Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oranda yavrularındaki son durumu anlatacağım. Bir de ranchularım yumurtladı. Ranchularımın yumurtalarını aldım. Bunları göstereceğim. Bunların görsellerini sizlerle paylaşacağım. Ama bundan önce şu an Ramazan bayramındayız. Her ne kadar karantinada olsa Ramazan bayramını idrak etmeye, yaşamaya devam ediyoruz. Ben buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Umarım bundan sonra böyle karantinada değil de daha coşkulu bir şekilde büyüklerimizi ziyaret ederek bir bayram kutlarız. Bu temennilerimi, bu dileklerimi iletmek istiyorum arkadaşlar. Oranda yavrularım görmüş olduğunuz gibi çoğunluğu beyaz renk aldı arkadaşlar. Bir çoğunluğu anneye benzeyecek gibi geliyor bana. Yani bir red cap olacak çoğunluğu. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çoğunluk beyaz, kafasının üstünde hafif sarılıklar var. Şu şekilde turuncu olanlar da var. Bir hayli renklenmeye başladılar. Ben onlara tablet yem vermiştim. Tablet yemin şu anda keyfini çıkartıyorlar. Bu arada aydınlatmalarımı da tamamladım. Aydınlatmalarım da bitti. Çektim çok şükür. Şu an balıklarım birazcık daha net bir şekilde sizlere aktarabiliyorum. Bir de tabii ki renklenmeler için ışık önemliydi. O yüzden ışığı tamamlamam benim için çok daha iyi oldu. Şimdi bu süreçte daha hızlı renkleneceklerini düşünüyorum açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tablet yeme şu anda saldırıyorlar. Aslında karınları tok ama sağda solda gezenler de var. Şu anlık görmüş olduğunuz gibi gelişimleri gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Umarım bu şekilde gelişimleri de devam eder. Hemen bir alttaki akvaryuma geçeyim. Biliyorsunuz ki bunları boylandırmıştım. Bunlara da tablet yem verdim. Ama daha yeni yeni tableti keşfediyorlar. Daha yeni yeni onun orada olduğunu keşfediyorlar. O yüzden yeni yeni saldırıyorlar. Buradaki balıklarım da renklenmeye başladı. Yine dediğim gibi yani çoğunluk red cap olarak olacak diye tahmin ediyorum. Yani bir çoğunluğu annesine benzeyecek diye tahmin ediyorum şu anki renklerden. Çünkü çoğunluğu beyaz renki almış durumda. Burada da ufak yavrularım vardı. Sizlere kamerada gösteremiyordum. Biliyorsunuz ki kameraya çıkmıyorlardı. Yani çok çok ufaklardı. Bir de aydınlatma yoktu o zaman. Şimdi daha net görebileceğinizi düşünüyorum. Onlara da Artemia verdim. Karınlarının kırmızılıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da Artemia'yı aldıkları için gayet iyi bir şekilde beslendiklerini düşünüyorum. Onlar da hızlı bir şekilde gelişiyorlar. Umarım yani akvaryumun her yerine dağılmış durumdalar. Umarım onları da kayıpsız bir şekilde büyütürüz diye düşünüyorum. Buradaki yavrularım bir hayli az arkadaşlar. Akvaryumu şöyle sizlere biraz daha geniş açıdan gösterecek olursam bir hayli azaldı yavrularım. Burada çok ölüm yaşadım.
Aslında ben müdahale etmekte geciktiğimi düşünüyorum. Yani birazcık daha erken müdahale etsem bu kadar kayıp yaşamazdım diye düşünüyorum. Ama seyrek olmaları daha iyi, daha güzel büyürler diye umut ediyorum. Gelelim diğer yavrularımıza. Bunlar da yine bir ufak boyda olan yavrular. Bunlar da başladılar renklenmeye. Yine dediğim gibi çoğunluğu beyaz olacağını tahmin ediyorum. Çok az aralarda babaya benzeyen kırmızılar var. Ama çoğunluk red cap şeklinde olacak diye düşünüyorum ben. Artık bakalım hayırlısı. Tabii birazcık daha büyüdükten sonra tam olarak renkleri belli olacak ama şu anlık benim tahminlerim bu yönde. Burada da yine akvaryuma dağılmış durumdalar. Dediğim gibi yani buralardan kayıplar yaşadık. Birazcık daha erken müdahale etsem kayıpların olmayacağını biliyorum ama birazcık müdahalede geç kaldım. Benim de başka işlerim vardı. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar da onlardan bir ufak olan yavrular arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da renklenmeye başladılar. Bir hayli renklerini aldılar. Onlar da yine tablet yem koyduğum için oraya tablet yemin yakınlarında kokusunu alıyorlar. Ama daha keşfedemeyenler var. Keşfedenler de yemeye başlamış durumdalar. Oranda yavrularımız şimdilik bu şekilde. Damızlıklarımda kötü bir haber var. Ee, siyah dişim vardı. Siyah kırmızı kafa dişim vardı. Onu kaybettik arkadaşlar. Nasıl oldu ben de anlamadım. Yani hiçbir şey yoktu. Hatta yumurta dökeceğini düşünüyordum. Erkekler kovalıyorlardı onu. Ama bir anda kaybetmiş olduk. Artık nasip kısmet, yapacak bir şey yok. Yolumuza bu balıklarla devam edeceğiz. Burada almış olduğum yavrularım iyice artık köpük kafayı belli etmeye başladılar. Görmüş olduğunuz gibi kafaları iyice köpük olmaya başladı. Bu sevindirici haber. Güzel olan haber. E, dişimiz burada. Yani yavruların bir çoğunluğu büyük ihtimalle bu şekilde red cap olacak arkadaşlar. Büyük bir çoğunluğu ona benzeyecek. Babamız da burada. Babaya benzeyenler de olacaktır illaki. Ama bakalım gelişimlerini şimdilik takip ediyoruz demiş olduğum gibi. Bu en ufak olan yavrular o öldü diye söylediğim siyah dişimden olan yavrular arkadaşlar. Bunların da yani babaları nerede? Şu arkası dönük olan erkek. Babaları şu. Zaten bu iki erkek de birbirine benziyor. Babaları bu. Ee, anneleri de siyah ve kırmızı kafalı olan dişim. Umarım ki bunlar da annelerine benzeyen yavrular çıkar bir iki tane. Ya da çoğunluğu annelerine benzer. Çok daha güzel yavrular alacağımı düşünüyorum. Ben şimdi içeriye geçeyim. Sizlere ranchularımı göstereyim. Ranchularımdan yumurta aldım. Onları da göstereyim arkadaşlar. Tekrardan içerideyim.
Şu an ranchularım burada. Şuradaki dişimden yumurta aldım arkadaşlar. Kaliko bir dişi. Ee, diğerleri erkekleri zaten biliyorsunuz, sizlere göstermiştim. Şu erkeğimdi. Şu kırmızı olan da erkekti. Ee, burada bunlardan yavru aldım. Sabah geldim. Baktım ki yoğun bir kovalamaca var bunlarda. Bu arada elma salyangozu tablet yeme saldırıyor. <laughs> Ranchu da ona kızıyor. Evet, onu oradan çekti. Baktım ki bu dişiyi çok yoğun bir şekilde kovalıyorlar. Yumurta olabileceğini düşündüm. Hafiften elime alıp muayene ettiğimde baktım birazcık yumurta geldi. Hatta burada kaldı mı acaba yerlerde? Yerlerde yumurtalar vardı ama büyük ihtimalle kalmamıştır. Yemişlerdir. Yani yerde yumurtalar vardı. Bu yumurtaları hemen arkadaşlar bir şey yapamadım tabii ki. Ama aldım erkekleri ve dişiyi sağdım. Tuhaftır, paspas vardı. Bunlardan yumurta bekliyordum. Paspas koymuştum ama paspas da içinde yumurtlamadılar. Direkt akvaryuma döktükleri için ben de müdahale etmek zorunda kaldım. O sebeple aldım. E, yumurtalarını sağdım arkadaşlar. Yumurtaları da sizlere şöyle göstereyim. Yumurtaları şu şekilde kovanın içerisine sağdım. Umarım net bir şekilde görünüyordur. Tabi sağım işleminde önce erkeği, sonra dişiyi sağıyoruz. Sonra tekrardan erkeği sağıyoruz arkadaşlar. Sağma işlemi bu şekilde oluyor. Umarım doğru yapmışımdır. Yumurtaların birçoğu yapıştı. O yönden e, umutluyum. Yani yumurtaların birçoğunun çıkacağından umutluyum. Umarım ki yumurtalarım çıkar. Yani bakalım, hayırlısı bir iki güne kadar belli olur arkadaşlar yumurtaların çıkıp çıkmayacağı. Tekrardan sizleri bilgilendirmiş olurum. Yani almış olduğum ranchulardan da yumurta almış oldum bu şekilde. Umarım ki sağ salim bu yumurtalarımızı da çıkarırız. Onlardan da yavrumuzu alırız. Çünkü ranchular gerçekten çok sevimli. Ben çok seviyorum. Yani o balıkları büyütmek istiyorum açıkçası. Umarım ki başarabilirim. Diğer melek yavrularım vardı arkadaşlar. Şöyle şuraya toplanmışlar. Şöyle göstereyim. Melek yavrularım vardı. Onları da boylandırma akvaryumuna aldım. Onların kendi yerlerini boşalttım. Boylandırma akvaryumuna aldım. Hatta şu dipte kırmızılık artemia'yı görebilirsiniz. Hemen balıkların olduğu yerde dipte biraz artemia vermiştim. Onların da karınları iyi durumda. Baktım, kontrol ettim. Artemiaları yemişler. Yani yiyebilmişler. Zaten çok geniş bir alanları var. Bakın bu şekilde akvaryum. Sadece burada köşede duruyorlar. Yani bir iki yüz iki yüz elli tane yavru olabileceğini düşünüyorum ben burada. Umarım hayırlısıyla büyütürüz. Ee, biliyorsunuz ki üretimhane tadilat sürecindeydi ve uzun süredir meleklerden yavru almıyordum. Daha doğrusu yumurtaları yanlarında bırakıyordum ve onlar da yiyorlardı. O sebeple uzun süre sonra ilk almış olduğumuz yavrular oldu bunlar boylandırmaya. Bakalım nasipse bunlar da rahat bir şekilde büyütürüz diye düşünüyorum. Bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben dün almıştım bunları. Bugün Artemia verdim. Hepsinin karınları şöyle bakayım, yaklaştırabilir miyim? Evet, yaklaşıyor.
Umarım kameradan görebilirsiniz net bir şekilde. Hepsinin karınları dolu dolu arkadaşlar. Tombul tombul balıklar. Yani Artemia'yı da yemişler. Artemia yedikten sonra bu balıklara hiçbir şey olmaz. Hiçbir problemimiz olmaz. Artık demek ki burada büyüyecekler demektir. Son olarak şurada yumurtalarım vardı. Bunlar düşmüşler arkadaşlar yere. Burada da bir grup yumurtam vardı. Bunlar da yere düşmüşler. Şurada. Burada da vardı. Burada da düşmüşler fakat bu yumurtalar mantarlaşmış. Yani hareket eden yok. Büyük ihtimalle bunlar çıkmayacak. Boylandırmaya almış olduğum akvaryum buydu. Yani daha doğrusu balıkların akvaryumu buydu. Yavruluğu. Onu boşalttım, temizledim. Bu şekilde duruyor. Ee, diğer burada da yine yüzmeyi beklediğim, yani yüzmelerini beklediğim yavrular var. Akvaryum tabanına yayılmış durumdalar. Uçuşan yumurtaları da görebilirsiniz. Bunlar çıkmayacak olan, bozuk olan yumurtalar ama bir hayli yavru var arkadaşlar burada. Yüzeceğini düşünüyorum. Burada yine, yine yerde yavrularım var. Bunların da yakın zamanda yüzüşe geçeceklerini düşünüyorum. Buradaki yavrularım yüzmeye başladılar. Bunlar da artık bir, yani bir iki üç güne, dört beş güne kadar boylandırma akvaryumuna alırım. İyi bir şekilde artemiyi yiyorlar, iyi bir şekilde besleniyorlar. O sebeple çok uzun sürmeden bunları da boylandırma akvaryumuna alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım sizlere bu kadar. Meleklerdeki son durum da bu. Ranchularımdan da yumurtalar aldım. Yumurtalar çıkıp çıkmadığını tekrardan sizlerle paylaşırım. Ben tekrardan herkese iyi bayramlar diliyorum. Demiş olduğum gibi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sağlıklı hobiler diliyorum.